Yığılca Belediye Başkanı Rasim Çam sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla eski Yığılca Belediye Başkanı Muzaffer Yiğit'in belediye başkanlığı yaptığı dönemde belediye bütçesinden aldığı kepçeyi kendi zimmetine geçirdiğini iddia etti. Sosyal medya hesabından kepçe fotoğrafı paylaşan Başkan Çam iddiaları ilerleyen günlerde belgelerle değil şahitlerle kamuoyuna duyuracağını belirtti. Başkan Rasim Çam konuyla ilgili sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Yığılca'nın önceki dönem belediye başkanının şaşalı çalışmalarından şahsına elde ettiği kazanımlardan bir tanesi. Gerisi gelecek, bekle Yığılcam. Hırsızlara, yolsuzlara ilçemde yer olmayacak. Belediyeye borç batağına sokanlar hesap verecek. Sosyal medya üzerinden aklanamazsın. Başarı ve başarısızlıkların ölçüsü hırsızlıktan, yolsuzluktan, rüşvet, çıkar ve menfaat sağlamaktan geçiyorsa ben bunların hiçbirisinde yokum. Hukuk yolu açık, 2014 öncesi ve sonrası mal varlıklarını açıkla. Nasıl birilerinin üzerinden mal varlığı edindiğini kamuoyunun bilgisine belgelerle değil şahitlerle nasıl çıkar sağladığını ispatlayacağım dedi. Yığılca Belediye Başkanı Rasim Çam'ın paylaşımı sonrası sosyal medya hesabı üzerinden cevap veren eski belediye başkanı Muzaffer Yiğit iddiaları yalanladı.